Evet, aşk ile.
Başı bölük bölük dumanlı dağlar, başı bölük bölük dumanlı dağlar, babamın köyünün başına benzer. İnceden inceden yağan bir yağmur, anamın gözünün yaşına benzer. İnceden inceden yağan bir yağmur, anamın gözünün yaşına benzer. İşte böyle böyle hal deli gönül, İster ağla ister gül deli gönül. Gülmezin altında Alman bağları, haber edin gelsin dayım gilleri, dayım gilleri. Soldu bahçamızın yar yar gonca gülleri, bülbül güle ağlar ben de anama. Bülbül güle ağlar ağlar ben de anama. Beyaz leçeğini sarın yarama. Dolanır dolanır Hozat'ın yolu, dolanır dolanır Hozat'ın yolu. Geçit vermez gidem Kebanın gölü, Kebanın gölü. Bu kimin ahıydı yar yar, bu kimin feri? Bülbül güle ağlar, ben de anama. Bülbül güle ağlar ağlar, ben de anama. Beyaz leçeğini sarın yarama. Dost berbatı yandı yine yürekten, dost berbatı yandı yandı yine yürekten. Varmadan perteye döndük kürekten, döndük kürekten. Sultan Hızır yardım eyle bize yürekten. Bülbül güle ağlar, ben de anama. Bülbül güle ağlar ağlar, ben de anama. Beyaz leçeğini sarın yarama.
Arttı gönlümün efkarı, bir meçhule döndü bugün ömrüm ömrüme. Mecnun olup sahraları, çölleri dolaştı bugün ömrüm ömrüme. Bülbül çekilmiş bağlardan, neşe yok gezen sağlardan, güneş karşıki dağlardan, gamlı gamlı açtı bugün. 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 Umut beklemem yarından, gözüm yok dünya marında, ömrüm ömrüme. Bizim ömür duvarından bir taş daha düştü bugün ömrüm ömrüme. Sevenlerim ele döndü, gönlüm ıssız çöle döndü, gözyaşlarım sele döndü. Gamlı gamlı aktı bugün, gözyaşlarım sele döndü. Çağlayıp da açtı bugün.
Aşık yener yetmiş yaşım, hazırlansın mezardaşım. Akıl söz dinlemez başım, düz yolundan şaştı bugün. Hey.
Peki, yüreğin var olsun, sana doyamıyoruz.
Sağ olun. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum.
Ee, ve ne diyelim, ne söyleyelim? Türkülerle yaşa, deyişlerle yaşa, gönlünce yaşa, miranlarımızla, güzel canlarımızla, geleceğin umutları olan yavrularımızla yaşa.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Yani
Umut dağları sarsın, güneşler yükselsin ve sevgiler çoğalsın bütün dünyada. Ne diyelim?
eyvallah.
Bu Erenler Ocağı'ndayız.
Eyvallah.
Erenler duysun sesimizi. Dünya barış yurdu olsun.
Allah bu yolda ilerleyen genç, eli sazlı, dili sözlü nice gençler yetişecektir. Hepsinin yolu aydınlık olsun, hepsinin yolu açık olsun. Ee, yeter ki doğru ve güzel bir şekilde gençlere ve çocuklara geleceğe aktarıcılığını yapsınlar. Bizler elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Yetebildiğimiz kadar varız. Sesimizin ulaştığı yere kadar varız. Umarım ki daha güzel şeyler yapar, daha nice şeylerle dostlarımızla buluşuruz. Ben size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Çok etkileyici bir sesin var. Yani çok derinden etkilendim.
Sağ olun. Öğretmenim demişti, bu çocuğun <laughs> sesi güzeldir. Ee, bununla güzel şeyler olur.
Ee, güzel, ses güzel ama güzelliğin ötesinde yüreğe işleyebilmesi de, hani seslerin güzelliğinin de farklı farklı şeyleri var, özellikler.
Umarım. Eyvallah. İnşallah. Şansımız daim olsun. Hızır her zaman bizi istediği noktaya getirmek konusunda gönlümüzdeki muradımızı versin.
Allah.
Başka bir şey istemeyiz.
Cümlesiyle, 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 aşk ile.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Eyvallah, var olasın, sağ ol.